Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, İsmail Yüksek'in sakatlığına ilişkin açıklama yaptı. Sol omuz bağlarında kısmi hasar tespit edilen futbolcunun A milli takım kadrosundan çıkarılması bekleniyor. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Fenerbahçe, İsmail Yüksek'in sol omuz bağlarında kısmi hasar tespit edildiğini duyurdu. Fenerbahçe'nin açıklaması şu şekilde. UEFA Avrupa Ligi'nde Twente ile oynadığımız karşılaşmada omuzuna darbe alan oyuncumuz İsmail Yüksek'in M R görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Yapılan değerlendirme neticesinde sol omuz bağlarında kısmi hasar tespit edilen oyuncumuzun tedavisine hemen başlanılmıştır. Ah! Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? İsmail Yüksek'in sakatlığı nedeniyle iki hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. A milli takım aday kadrosundan çıkartılması beklenen İsmail Yüksek'in milli ara sonrası hazır hale gelmesi hedefleniyor. Peki Fener taraftarı, İsmail Yüksek'in sahaya çıkmaması takımın sonuçlarına olumsuz etki edebilir mi? Lanterna için çok önemli olduğundan geri bildirimlerinizi yorumlara bırakın. Ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.